800 km uzaktan gelip motorun üstünde toz var diyerekten bir araç alamadık. Motorun üstü sanki böyle su yapılmış da yıkanmış da kurumuş gibi ya da kiriyle kurumuş gibi abi.
Abi su.
Daha arabayı sürmedim bile abi lan.
Daha arabayı sürmedim bile. Yok ya, ne bileyim. İçime sinmeyince sinmiyor yani, öyle diyeyim. İçimde bir ahde kalınca öyle oluyor.
Çok tuhaf, biz de şaşırdık şu anda.
<laughs> Sen ne edeceğiz şimdi?
Vallahi o şekilde oldu işin aslı. Yapacak bir şey yok. Geri döneriz. Allah nasip ederse başka bir şeye bakarız.
Abi 800 km yol geldin.
Bazen öyle oluyor.
13 saattir yoldasın. Daha arabayı sürmedin, bakmadın, binmedin.
Bazen öyle oluyor. Yok canım ya, gerek yok. Araba zaten sıfır ondan.
Numaralar hep şey, bu dolar altın bir anda yükselmesinden dolayı beni arayan, çok yüksek fiyat teklif eden. Fakat ben kapora aldığım için, sözümden dönmediğim için arkadaşı davet ettim. Bilet parasını tekrar ben vereceğim.
Yok yok, estağfurullah.
Geliş biletinin parasını da vereceğim.
Yok abi yok.
Yemeğini de yediririz kardeşimin.
Yok yok. O
Konaklamak isterse ben yoruldum yarın gideceğim derse otelini de ayırırım.
yok abi yok.
Otelinde de konaklar. Hiç problem yok.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ticaret olmadan arabamız gidiyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Saat sabah 7:00 ve biz erkenden çıktık. Şu anda Tokat'tan bir tane takipçimiz geldi. Onu otogardan almaya gidiyoruz. Nasip olursa bugün takipçimizi bir araba almaya gideceğiz. Bizler de bu olaya ev sahipliği yapacağız. Elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışacağız. Şimdi saat çok erken saat olduğu için takipçimizi alacağız. Dükkana geçeceğiz. 8-9 olmasını bekleyeceğiz. Arabanın sahibiyle görüşeceğiz. Hadi bakalım, erkenden yola çıktık. Takipçimiz Tokat'tan buraya geldi. Şu anda otogara onu almaya gidiyoruz. Hava da buz gibi. -4 mü ne? Otogara geldik. Saat 7 çeyrek geçiyor. Biz gelesiye hava aydınlandı hava. Otogar şehre biraz uzak arkadaşlar. Şöyle de bir otogarımız var.
Efendim?
Anıl abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Muhammed.
Abi geldim ben.
Neredesin? Nereye çıkıyorum?
Arka çıkış kapısının önündeyim abi, palyo ile bekliyorum.
Bir dakika dur. Otogarın o tarafta mısın? Otobüsten çıktığından diğer tarafta mısın?
Diğer tarafa otobüsün çıktığı yer araba giremiyor.
Tamam, okey, anladım. Geliyorum o tarafa doğru.
Tamam abi. Şöyle bir kişi geliyor.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Seni çekiyoruz bu arada. Hayırlı sabahlar abi.
Merhaba. Hayırlı sabahlar.
Anıl abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Anıl abi arkadaşlar Ankara değil Tokat'tan geldi. Tokat'tan Ankara, Ankara'dan Isparta yaptı. Abi bayağı kaç saattir yoldasın abi?
Yaklaşık 13 saatten beri yoldayım ya.
Öf. Nasıl geçti yolculuk?
Yorucu. Oldukça yorucu.
Allah kolaylık versin. Şimdi arkadaşlar Anıl abi Isparta'dan bir tane megane4 bulmuş. Megane4 kaç bindeydi abi? 20 binde miydi?
32 binde falan olması lazım.
30 binde, hatasız boyasız, otomatik.
Aynen.
Şimdi abi gidelim dükkanı açalım, sobayı yakalım.
Aynen. İnşallah.
Arabanın sahibini çağıralım. Arabanın sahibi dükkana gelsin abi.
İnşallah.
Hava çok soğuk, dışarı falan araba bakmayalım biz abi.
İnşallah kardeşim. Doğru, haklısın.
Hadi bakalım şimdi dükkana geçiyoruz. Dükkanımıza geldik. Sanayi bomboş abi. Bizim buranın sanayisi biraz geç açılır Anıl abi.
Saat kaçta açılıyor? 9 gibi falan mı?
9 gibi falan açıyoruz abi, evet. Haydi bismillah. Abi gel buyur. Bismillahirrahmanirrahim. Sobamızı yaktık. Anıl abi neydi abi sen yazılım mühendisi miydin?
Yok ya, ne yazılımı? İşçiyim bir yazılım firmasında.
Ya yazılımcısın yani.
Yok yok, yazılım firmasında işçiyim.
Anıl abi de yazılım firmasında çalışıyormuş. Laptopunu falan çıkardı. Şimdiden çalışmaya başladı. Sobamızı yaktık. Şimdi arabanın sahibini aradık. Arabanın sahibi olan abimiz inşallah gelecek.
İnşallah gelecek.
Yanaş abi şöyle. Sıcaklığı hisset. Dışarısı soğuk ama.
İyiymiş.
Arkadaşlar Hazım abi geldi. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Sefa geldin. Hazım abi Isparta'da oturuyor. Abimiz Anıl abi Tokat'tan geldi. Arabamız burada. Anahtarımız geldi. Gel bakalım Hazım abi anlat bize. Arabamız 2022 model değil mi abi?
Evet abi, 2022 model, 2023 çıkışlı otomatik vites.
Tek kusurumuz herhalde şuradaki çamurluğun yırtılması.
Evet. Bir çatlak olayı var.
Burası plastik, burası yırtılmış. Anıl abi sen de bak bir yandan abi. Anıl abi de uykusuz. Yolda hiç uyumamış abi Anıl abi.
Uzun yoldan geldi haliyle. Onun dışında arabamızda bir kusur yok. Tesla ekran var. Geri görüş var.
Şöyle koltuklarımızda yanık yırtık deformasyon yok. Şöyle bir Tesla ekranımız var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Araç 1.3 TC.
Ben dokunmadım.
Hissetme sonucu abi.
Aldığımdan beri hiç dokunmadım. Şöyle fabrikasyon şeylerine varana kadar koymuş adamlar.
İstetmemiz 0, lastik 0.
Anladım.
Şöyle yangın tüpümüz var.
Tamam, işletme kullanmamış Hazım abi.
Hiç dokunmadım ben zaten. O aldığım kişilerde hiç kullanmamış. Her şeyine bakabilirsiniz.
Bagaj havuzumuz var. Bak bakalım abi.
Bu orijinal alırken bayiden almışlar paspası.
Milletin öve öve bitiremediği, ilanlarda ekstra olarak yazdığı 3D havuz buymuş arkadaşlar işte, buyurun. Aslında para olarak maliyeti yok. Millet bu ilanlarda abi öve öve bitiremiyor. Senin ilanda var mı yok mu bilmiyorum.
Yok, ben ilana yazmadım öyle bir şey.
<laughs> Araba yetkili bakımlı mı abi?
Evet, araba garantili, 2026'nın ikinci ayı olması lazım.
Garantili.
Garantisi devam ediyor, servis garantili.
Kaç bin daha var arabamız?
Şu an 32.000 küsürde. Bakabilirsin.
32.372 kilometre daha var aracımız. Orijinal paspasları şurada.
Yani görebilirsin.
Şöyle de 1.3 TC motorumuz.
Motorun üstü niye böyle olmuş?
Motorun üstü niye böyle olmuş Hazım abi, var mı bilgi?
Hiçbir bilgim yok.
Motorun üstü sanki böyle su yapılmış da yıkanmış da kurumuş gibi ya da kiriyle kurumuş gibi abi.
Abi su. Abi
Antifrizimiz var. Allah'ım nasıl soğuk lan abi. <laughs>
Bugün çok soğuk.
Bak abi. Senin amca mı sanayiciydi? İstiyorsan amcayı ara sor.
Her şeyini bak, her şeyini karşılaştır kardeşim. Ben kaputu açmadım desem yeridir,
yok yok.
Sen kaç zamandır sende Hazım abi bu araba?
sadece servis. Yaklaşık bir yıldır bende.
Nevşehir'den aldınız.
Evet, Isparta'da şu an araç. Biz de Isparta'da yaşıyoruz zaten.
İkinci sahibisiniz.
Evet, ikinci sahibiyim.
Sana farklı bir soru sorayım mı Hazım abi?
Evet abi.
Bu arabayla alakasız. Isparta'nın arabaları niye pahalı abi? <laughs>
Abi bilmiyorum, bu bölge genellikle pahalı oluyor.
Bizim Isparta çok pahalı ama.
Evet, genellikle pahalı oluyor.
<laughs> Antalya ucuz, Konya yakın şehirler ucuz.
Özellikle Konya, Ankara, Kayseri o bölgeler biraz daha ucuz oluyor ama burası pahalı oluyor.
İstanbul'da ucuz abi.
Bence şeyden ya, Isparta'da insanlar biraz daha pimpirikli araba konusunda böyle arabaya özen gösteriyorlar.
Evet olabilir.
Herhalde o yüzden de biraz yüksek fiyat çekiyorlar.
Evet, bir cevap olabilir abi, doğru. Ya da Isparta insanlar malına çok değer veriyor. O da olabilir.
Tabii o da var.
Vallahi onu ben de anlamadım abi. İstiyorsan eksper ettiğimizde onu eksperciye soralım. Belki biliyorsa.
Ben bir arayayım bir sorayım. Çünkü baksana bunlar pin ya resmen. Bak şuralarda bir şeyler sıçramış.
Ben diyorum ya, bu yıkanmış abi muhtemelen. Yıkanınca şey ıslak kaldığı için böyle.
Hayır.
Yıkanınca korunmadığı için böyle.
Ama bakarsan şuralarda böyle onlar normal.
Tamam, bunlar çamur. Bunlar normal. Bunlar çamur.
Başkan bence bunlar da çamur ya.
Bunlar da çamur. Bak bunlar da iz.
Anıl abi. Bak bunların hepsi geçiyor.
İşte niye öyle olmuş? 30 bindeki arabanın neyi var burada öyle oldu ya?
Motor yıkamışlardır abi. Detaylı temizlik yapmışlardır. Belki bilmiyorum. Kaç binden beri sende abi?
Abi yaklaşık 25-24'ten beri bende.
Yani 6-7 bin mi? Evet, 7-8 bindir sende araba.
7000 7-8 bin kilometreden beri bende.
Çalıştırsana bir Hazım abi.
Çalıştıralım.
Ben bir dayımı arayayım, onun fotoğrafını çekeyim ya atayım.
Onun fotoğrafını çek, dayın ara, sor abi. Şöyle de bir ekranımız vardı, gitti.
Bakımda böyle bir şeyler yıkadılarsa bilemiyorum.
Geç abi geç. Yedek anahtarın bir tanesi evde dedin herhalde.
Evet.
Buyur abi.
Numaralar hep şey, bu dolar altın bir anda yükselmesinden dolayı beni arayan, çok yüksek fiyat teklif eden. Fakat ben, bak bu tanımadığım numaraların hepsi yabancı. Fakat ben kapora aldığım için, sözümden dönmediğim için arkadaşı davet ettim. Bu arkadaşlara da aracın satıldığını belirttim. Bilgin olsun.
Dur abi. Gelsin bakalım abi.
Babanın başında kritik görüşmeler yapıyoruz. <laughs>
Soba önemli.
Şimdi ben de o taraftan da haber bekliyorum. Şimdi tek taraflı onaylı olmaz için.
Aha.
Zaten öyle bir niyetim olmasa 800 kilometre de gelmem yani.
Ya şimdi bu noktada şey var. Senden kapora aldığımız için sözümüzden dönemiyoruz.
Yok abi estağfurullah.
Ama biliyorsun birkaç gündür Türkiye'deki olaylardan dolayı, dolar altın artışından dolayı ilandaki herkes aramaya başladı ve ilandaki rakama çok yakın rakamlar, sıkıntı yok biz alalım demeye başladılar.
Yok canım. Tabii canım tabii haklısın. Ya anlıyorum ben seni.
Ama biz sözümüzden dönmek istemedik tabii.
Bir anda bu kadar hızlı etkiliyor değil mi abi?
Kapora aldığımız için.
Doların yükselmesi.
Kesinlikle dolar altın.
Dolar bir kıpırdıyor, araba şak 50 bin lira atıyor abi.
Ya şimdi sonuçta genelde Türkiye'de aile bazında baktığında insanlar yatırımını altın üzerine yapıyor.
Valla.
Ve işte ev, araba bir şeyler alırken altın döviz bozdurmak istiyor. Şu anda da insanlara biraz fırsat doğdu.
Aynen öyle.
Yani hemen hemen belki gramda ne kadar diyelim 300 TL'lik gibi bir artış oldu. Hatta daha fazlaydı, biraz çekildi. Yani öyle olunca araç susmadı yani telefonlar. Herkes arıyor birkaç gündür. Ya biz de arkadaşa söz verdik. Kaporasını aldık.
Sen ne zaman hayırlaştın Anıl abi?
Çarşamba günü müydü abi?
Salı ya da çarşamba günüydü sanırım.
Aynen çarşamba.
Bugün günlerden cuma. İki taraf için de hayırlısı olsun abi inşallah.
Hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah bakalım bir haber gelsin de.
Boş boş 800 kilometre dönmek de çok koyar insan ha. Bir de otobüse dönmek of.
Yapacak.
Kardeşim için sıkıntı yok. Bilet parasını tekrar ben vereceğim.
Yok yok estağfurullah.
Almadığı takdirde geliş biletinin parasını da vereceğim.
Yok yok. Yok abi yok.
Yemeğini de yediririz kardeşimin.
Yok yok yok
Sonra
Geliriz.
teşekkür ederim.
uğurlarız.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ev sahipliği yaparız yani.
Tabii kesinlikle.
O konuda sıkıntı yok abi. O
Konaklamak isterse ben yoruldum yarın gideceğim derse otelini de ayırırım.
yok abi.
Otelinde de konaklar. Hiç problem yok.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben bir görüşme yapayım abi.
Yap gel abi.
Yap kardeşim.
Şöyle arabanın motor bloğunun üstünde nasıl diyeyim, Çamur gibi, kum gibi tozlaşmalar var. Yani araç yıkanmış da kurutulmamış gibi. Bu sadece burada değil, şurada da var. Anıl abinin de dayısı tamirciymiş. Video gönderdi, soruyor, ediyor. Anıl abi de düşünüyor şu anda. Bak buralarda da var. Gördün mü?
Ya çamurlu bir şeye mi girdi acaba?
O da olabilir.
Yıkadı.
Çamura girmiş de olabilir. Şurada da bir taş atığımız var. Ne yapıyoruz?
Şurayı da ben sürttüm ya.
Şurayı mı abi?
Aynen.
Plastik.
Hatırladım şimdi.
İçeri geçecek mi artık?
Geç geç.
Sürekli içeri geçiyoruz.
Fark etmez.
Anıl abi dayısıyla konuşuyor abi. Anıl abi şimdi işini anlatıyor. Hazım abi dedi ki sen galerici değilsin değil mi dedi. Anıl abi de şimdi
İspatlamaya çalışıyor.
Yok yok. Yok yok, öyle
<laughs> yaptığı yazılımları
Yazılım.
galericiliğim falan.
gösteriyor.
Yok yok. Şimdi bizim öyle galerici olsam zaten galericiyim derim yani. Ben sana direkt bak belediye ekranı geldi. Bak Anıl diyor.
Anladım anladım.
Direkt
Belediyelere altyapı hizmeti mi veriyorsunuz abi?
otomasyon yazılımı hizmeti veriyoruz işin aslı.
Sosyal.
Direktman belediye yazılım otomasyon. İşte vergileri ödediniz. ÇTV'li, ilan reklamda, emlaktı vesaire de o gibi programlara. Programımızın zaten kökeni de Denizli.
Anladım.
Aynen. Denizli'den hizmet veriyoruz aslında.
Şimdi sen göster abi yaptığın mermer işini Hazım abi.
Belediyelere kullandığı otomasyonlar. Abi ben de göstereyim şöyle bak.
<laughs>
Hemen gösteriyorum. Benim işim telefona sığıyor.
Sen beni galerici falan zannetti herhalde.
İşim telefonla oluyor. Bak abi. Bunlar da bizim mermer bloklarımız.
<laughs>
Bu şekilde alıyoruz taşları araziden. Daha sonra ihracat yapıyoruz. Hindistan, Çin.
Bu telefon.
Çin'e çok talep var değil mi abi?
Çin talep evet çok fazlaydı ama birkaç yıldır pandemiden sonra Çin biraz yavaşladı market pazar. Biz daha çok Hindistan ağırlıklı çalışıyoruz. Bölge biliyorsun Isparta, Burdur, bu bölge Antalya özellikle mermer doğal taş konusunda bayağı zengin.
Evet abi.
Bizim de zaten Isparta'da yaşamamızın şeylerinden birisi oldu ya.
İş buraya getirdi sizi yani.
Tabii iş bizi buraya savurdu. Biz de önce Burdur'da başladık. Sonra Isparta'ya yerleştik. Burdur biraz daha haliyle küçük bir yer.
Allah hayırlı iş versin abi inşallah.
Isparta'da yaşam şartları daha kolay.
Evet.
O şekilde.
Anıl abi Tokat'tan buraya geldi.
Aynen.
Olmayan şey ne abi?
Ya oradaki şeylerden biraz huylandım. Bir de ustama gönderdim, dayıma. O da çamurdan değil de yani diğer türlü ne diyeyim sana?
Çamurda mı lan? Daha arabayı sürmedim bile abi lan.
Yok ya ne bileyim. İçime sinmeyince sinmiyor yani öyle diyeyim. İçimde bir ahte kalınca öyle oluyor.
Çok tuhaf. Biz de şaşırdık şu anda.
<laughs> E ne edeceğiz şimdi?
Vallahi o şekilde oldu işin aslı. Yapacak bir şey yok. Geri döneriz. Allah nasip ederse başka bir şeye bakarız.
Abi 800 kilometre yol geldin.
Bazen öyle oluyor.
13 saattir yoldasın. Daha arabayı sürmedin, bakmadın, binmedin.
Bazen öyle oluyor. Yok canım ya gerek yok. Araba zaten sıfır. Ondan yana sıkıntı yok yani. Şükürler olsun.
Bakalım. Nasip.
Arabamızın arkasındayız. Arkadaşın kaporasını tekrar iade edeceğiz.
Sıkıntı yok.
Kaç para kapora göndermiştin abi?
10.000 TL kapora göndermişti.
10.000 lira. 10.000 TL.
Onu iade edeceğiz.
Aynen.
Yol parasını ise misafir edeceğiz.
Yok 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 yok. O konularda hiçbir şeye gerek yok.
Yani
O benim kendi kararım. Onun şeyi bana aittir. Sorun yok.
E abi.
Sıkıntı yok.
Allah vallahi böyle ömür geçmez bak. Çok zarar edersin abi.
Yapacak bir şey yok. Benim de bazen böyle tutuyor işte dedim ya sana. Yapım gereği bu şekilde.
Aşalım biz bunu ya.
Aşamıyoruz işte, aşabilsem.
Sana buradan bir tofaş verelim. Bak Tokat'a kadar var ya bak. Bütün sınavlara geçersin. Ciddi söylüyorum bak. Hepsini aşarsın abi.
Ya biraz takıntılıyım o konuda.
Yolda kaldı mı? Hararet yaptı mı oğlum derken, cam açılmıyor kapanmıyor derken.
Gerçekten. Doğru, haklısın o konuda da onu aşamıyorum işte. Aşabilsem. Yoksa 800 kilometre yol gel. O kadar uğraş et. Bir daha gelmek yok.
Abi gece sabaha kadar konuştuk sen telefonda.
Aynen öyle.
Ankara'dayım, oradayım, buradayım. Otobüs koltuğunda geldik.
Aynen öyle.
Şimdi otobüs koltuğunda gideceksin.
Ya bir de gılı gılına yetiştim yani. Ama işte bazen olmayınca olmuyor yani.
Abi olmayan ne ya?
Kafama yatmayınca olmuyor yani.
Ya orayı yıkatayım ben.
Yo, yıkatmayla falan alakası yok ya.
Sen bak bir saat gez şuralarda.
İçime sinmeyince yapamam yani.
Dinle bak, bir saat gez şuralarda, o halde eser bırakmam ben.
Ya ondan yana sıkıntı yok. İçime sinmeyince olmuyor yani. İşin aslını söyleyeyim.
Allah Allah.
Hakkını helal etsin abi. Zamanı abi.
estağfurullah, sen hakkını helal et.
<laughs> Olur mu canım öyle şey?
Bizim için sıkıntı yok. Biz malımızın arkasındayız.
Sıkıntı yok abi. Yok canım o kadar. Arabana
Ekspertizi aradım. Aramıştım, randevu almıştım. Sıkıntı yok ekspert gerçi de.
sıkıntı yok. Hayırlısı olsun.
Tanışmış olduk.
Aynen öyle. İnşallah bir daha geliriz.
Oruç olmayacak da yemek ısmarlayacak.
Yok yok yok.
<laughs>
Ben şimdi bir daha o kadar yol gideceğim. Bakalım hayırlısı Rabbim.
Amca ne dedi?
O benim huyumu bildiği için sen dedi geri gel. Yoksa dedi ben seninle uğraşırım. Gerek yok dedi. Çünkü takıntılıyım bu konuda da. Bayağı bir takıntılıyım.
Abi yıkayınca geçecek lan.
Ya geçen de ben ne bileyim ya takıldım yani. Öyle yani. Yapım gereği öyle.
Vay.
Bay bay.
Ben ne güzel araba alırız diye seviniyordum.
Öyle ben de çok istiyordum yani ama bazen olmayınca olmuyor.
Selamünaleyküm.
Ayıpsem abi hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Buyur abi. Arkadaşlar Resul abi sanayiye dönüş yaptı. <laughs>
Yıllık izini kullanmış bitirmiş.
Abi yıllık iznimiz olsa keşke.
Devlet memuru gibi adamsın vallahi, özeniyorum sana.
Ne memur abi? Memur falan ne olacak bunların yanında ya? Memur çok lüks, ne lüks mü?
Memurluktan geldiğimiz doğru ama şu an memur değiliz.
Sen farklı memurluktan gelmişsin abi. Yani vergi dairesindeki memur senden rahat değil.
Tabii canım. Biz biraz üst düzey memur.
<laughs>
<laughs> Abi hayırlı işler hadi.
Sağ ol abi.
Teşekkürler abi.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Valla ben de öyle de işte bazen geçemiyorum diyorum ya kendime. Geçebilsem keşke.
Usta bunu bir şey yapalım yani, tam bu araba için değil de. Ben şöyle kendim çekeyim. Vallahi bir şey yapalım. Allah abi yani ben sana destek vereyim, bir şey edeyim, bilmem ne edeyim. Aşmaya çalışalım abi.
Bazen olmuyor.
Tam sen bak kestirip atıyorsun. Bunun üstüne yürüyelim. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. 800 kilometre yol vallahi az değil abi.
Az değil de işte bazen yapılıyor.
Kaç saat yol geldin abi lan?
Akşam 5'ten beri yoldayım ya.
Akşam 5'te bindim en son.
Vallahi ben çok şaşırdım ya. Sinmeyen ne abi yani? Tam sinmedi de sinme hani atıyorum arabanın bir yeri bozuk olsa yaptıramam diye sinmem dersin.
Yok yok yok. Arabaya mahsus, arabaya karşı bulacağım hiçbir kusur yok yani. Ne satıcı abiden dolayı ne başka bir şeyden. Öyle bir şey yok. Kendi yapımla alakalı. Ya bazen o şekilde davranabiliyorum. Bazen oluyor. Hayırlısı.
Sende daha önce araç var mıydı kardeşim?
Var.
Ne vardı?
G Cross var.
Sıfır mı almıştın?
Sıfıra yakın 4000'de servisten çektim.
Senin tekrar sıfır araba alman lazım.
Bana böyle geliyor. Bana böyle geliyor.
0 kilometreli. Bana bir IBAN'ını atar mısın?
Atarım tabii. Bir dakika. Banka fark eder mi?
Hiç fark etmez.
Tamam. Halkbank atayım ben sana.
Olur.
Hazım abi sen Anıl abi otogara bırakıverme hadi.
Tabii ki ya.
Bırakır ya abi.
Karnını doyururuz kardeşimin istediği bir şeyler varsa.
Yok abi yok yok, ben onu hallettim ben o işi. Yok abi, Allah razı olsun. Gelmiş görmüş bulunduk.
Neyse tanışmış olduk.
Aynen öyle.
Mesajlarda görüşüyorduk ya abi. Bir gün tanışmak nasip olur diyerekten tanışmış olduk.
Aynen ya. Bundan bir sene önce yazışmıştık. Aynen öyle. Nasip bugüneymiş.
Dün akşam da dünya küçük diye konuştuk abi. Tokat'tan buraya geliyor abi, Isparta araba olmuş.
Aynen.
Dünya küçük diye konuşmuştuk.
Değil mi?
Hayırlısı olsun abi. İçine sinen al.
Aynen. Aynen öyle. Bize herhalde
Sıfır ne alacağız? BMW G20 alalım anasını sattım. Ne olacaksa olsun.
bütçe yetse o dediğini yaparız da o kadar bütçemiz yok ki.
Ne olacaksa olsun. Süper B alalım. Octavia alalım.
Bakalım. Nasip.
Karakol alalım.
Nasip.
Peugeot alak mı sana?
Bir iki tek mi? Yok canım.
Başka bir motorunu alırız.
Yok abi.
3008 alırız.
Belki. Bakalım.
Hayattan soğudum vallahi.
Vallahi billahi ya. Değil mi?
<laughs>
Vallahi.
Buralardan başka bir araba bak bari.
Yok daha bakma. Huyum biliyorum. Bize bayi yolu gözüktü. Büyük bir ihtimal.
Vallahi mı?
Bana öyle geliyor. Evle bir istişare yapmak lazım tabii ki.
İçişleri Bakanlığı'yla.
Yani en son karar o verir sonuçta. İtaat et, rahat et.
Çok mantıklı.
Yanlış bir kelime değil bence.
Yenge de burada selam hürmetlerini söyle.
Aynen.
<laughs>
Selamlar. Tokat'ta görüşürüz.
Yenge Anıl abi biraz da çıkıyor yola geliyor.
Aynen öyle.
Sen ne demiştin? Kaporayı gönderiver, yövmiyeyi kes demiştin.
Şöyle. Şimdi ben abinin bir gün zamanını aldım. Hiç kimse, hiç kimseye yani boş yere hizmet etmemeli. Benim düşüncem. Yani yazık günah. İnsanlar emek veriyor, zaman ayırıyor. Bunun karşılığı olmak zorunda.
Senin bir günlük yövmiye kaç Hazım abi?
Ben tahminimce bir
Abi benim bir günlük yövmiyeyi vermeye kalkışırsa <laughs> biraz çok verir.
zararlı mı çıkarız?
O yüzden hiç karıştırmasın yövmiyeyi.
Kapora sen ne kadar üstü bir de para alırım de. <laughs>
O da olur. Sıkıntı yok yani. O konuda abi haklı yani. Ona bir şey diyemeyiz.
Kapora iade oldu yani.
Aynen öyle.
İki tarafa da hayırlısı olsun diyoruz abi herhalde.
Amin amin. Nasip.
Tabii kesinlikle.
Belki abim benden 20 lira 30 lira fazlasına verecek. İnşallah.
Bugün yarın bu arabayı satarım ben size şans.
<laughs> İnşallah abim de hayırlısıyla bir ev alır.
İnşallah abi. Hazım abi inşallah en güzel evler nasip olsun abi.
İnşallah. İnşallah kardeşim. Temennimiz o yönde.
Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi Allah.
Hadi. Şu arabayla bir hatıra fotoğrafı çekinmeyelim mi? Geldik alamadan gidiyoruz diye.
Çekilelim ya.
Olur olur.
Alamadığımız arabayla bir fotoğraf.
Dayım aceleci biraz, bir dakika.
Hadi sıttık.
Anıl abi, ben çok memnun oldum abi.
Kendine iyi bak. Ben memnun oldum kardeşim. Sağ ol kardeşim.
Ayağına sağlık, şeref verdin.
Hadi.
Kardeşim çok memnun oldum.
Hazım abi çok memnun oldum abi.
Ben buralardayım.
Ayağına sağlık, şeref verdin.
Çayını içmeye uğrarım Ramazan'da.
Abi Ramazan bekleriz. Abi Allah selamet versin, hayırlı yolculuk versin.
Sağ olasın.
Allah Teala senin için en iyi arabalar nasip etsin abi inşallah. Hadi görüşürüz abi, selametle. Arabamız gidiyor. Daha doğrusu ticaret olmadan arabamız gidiyor. Hayırlısı olsun. Ne diyelim? Herkes bir değil. Herkes içine sineni alması lazım tabii ki de. Abi hayırlı işler, hayırlı sabahlar, günaydın. Allah Teala Anıl abiye de yardımcı olsun inşallah. En güzellerini Anıl abiye nasip etsin inşallah. Allah Teala gönlüne göre versin inşallah. Bir garip video oldu. Ben çok hevesliydim, çok ümitliydim. Nasip. Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. İlk defa 800 km uzaktan gelip motorun üstünde toz var diyerekten bir araç alamadık. Hayırlısı olsun. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.